Tüm Türkiye bir dönem bu olayı konuşmuştu. İşte yüz yirmi dokuz nolu apartmanın akıbeti. Türkiye'de bir dönemin en çok konuşulan olaylarından biri yüz yirmi dokuz nolu apartmanın en üst katında yaşanan olaylar oldu. İddialara göre iki bin dokuz yılında ODTÜ'de okuyan iki genç kız gece yarısı mumlarla ayinler yapar. Apartmanın en üst katında kalan kız öğrenciler o gece gizemli bir şekilde hayatlarını kaybeder. Apartman sakinlerine göre o gece çok şiddetli bir deprem olur. Kayıtlara göre böyle bir deprem söz konusu değildi. Bütün apartmanda camlar kırılıp eşyalar sarsıntı sebebiyle devrilir. Bu olay üzerine apartmanda yaşayan sakinler zaman içerisinde apartmanı terk eder. Uzun bir süre boyunca apartmana girmeye kimse cesaret edemez. Yakın zamanlarda apartmana girmiş kişiler psikolojisi bozulmuş bir şekilde apartmandan ayrılır. Apartmana girenler içeri girdikleri anda korku hissine kapıldıklarını ve camların gözleri önünde kırılmaya başladıklarını söylerler. Apartman yöneticisi olayların ardından kapıları kilitleyerek binadan ayrılır. Belirli bir süre sonra yine iddiaya göre binaya birkaç kişi girer ve çıktıklarında binada ağır bir koku olduğunu, camların herhangi bir eylemde bulunmamalarına rağmen kırıldığını ve duvarlarda semboller ile yazılar olduğunu söyler. Bununla birlikte binada hayalet gördüğünü öne sürenler de çıkar. yüz yirmi dokuz nolu apartman Antalya İşçi Blokları Mahallesi bin beş yüz otuzuncu sokakta bulunuyordu. Olayla ilgili gerçek ise bir süre sonra ortaya çıktı. Olaydan yaklaşık iki yıl önce su basması nedeniyle binanın alt katı suyla doldu ve çökmeler yaşamaya başladı. Binada çökmelerin yaşanmasının ardından apartman sakinleri binada oturmak istemediklerini söyleyerek binayı terk etti. Komşular firmaya dava açtı ve bu dava sürdüğü sırada binada çalışmalar yapıldı. Çalışmalar sırasında binada çatlaklar meydana geldi. Binada oturma ihtimali kalmayınca mahkemeye yıkım kararı aldı.